Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimüşşan'ı en büyük mucize olarak gönderdi. İnsanların bütün kainatın sırrı onun içinde Allah'ın mübarek kadimi kelamıdır. O da bugün de bazı şeylere yemin eder Allah Azze ve Celle. Bismillahirrahmanirrahim. وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ وَطُورِ سِينِينَ وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ إِلَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونَ فَمَا يُكَذِّبُكَ بَعْدُ بِالدِّينِ أَلَيْسَ اللّٰهُ بِأَحْكَمِ الْحَاكِمِينَ diyor Allah Azze ve Celle. Vettin dediği incir. İncir ama incire yemin etmiyor Allah. Vettin dediği Şam'daki Kasyun Dağı'na Tin Dağı derlerdi. İncir Dağı. Ve zeytun dedi, zeytin bizim bildiğimiz zeytin ama ona da yemin değil. Kudüs. Zeytin yeri orasıdır. Zeytinin memleketi. Ve Tur Sinin. Tur Sinin Sina Dağı. Tur Dağı. Bunlar mübarek yerler. Ve hâzel beledil emin. Bu mübarek emin, emniyette olunan yer Kabe'yi kastediyor. Mekke Mükerreme'yi kastediyor. Yani bu mübarek yerler üzerine yemin ediyor Allah Azze ve Celle. Şimdi incir mübarek, zeytin de çok mübarek. Maksat Allah Azze ve Celle'nin, yani Şam mübarek toprak, Filistin, Kudüs mübarek toprak, orası Hicaz, Mekke, Medine, oralar mübarek, en mukaddes yerler onlar. Onlara üzerine Allah Azze ve Celle yemin ediyor. Ne yemin ediyor? لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. İnsanı en mükemmel şekilde yarattık. Yani bu daha mükemmel olamaz. Şimdiki sersem herifler yok. Böcekten olmuş, kurttan olmuş, ondan sonra maymun olmuş da insan olmuş. Onu söyleyen akıldan noksan, kafir, imansız insanlar. Şeytanın söylediği şeydir. Allah Azze ve Celle insanı en mükemmel şekilde yarattı. Bu mükemmel şekil insanoğlu doğuyor, bebekken yavaş yavaş büyüyüp genç oluyor. Sonra yaşlanıp en zor zamana geliyor. Gençken insan kuvvetli oluyor, güzel oluyor, yakışıklı oluyor. Yani insanlar beğeniyor onu. Kendini bir şey zannediyor, kibir yapıyor. Allah'ı unutuyor, yapacağı şeyleri yapmıyor. Kötülük, kötülüğün peşine düşüyor çoğu insanlar. Allah'ı unutmuş oluyorlar. Ondan sonra Şu noksanım var, bu eksiğim var diye şikayet edip şikayetle hayatını geçiriyor. O insan nasıl oluyor sonunda? İhtiyar, yaşlı, kötü bir vaziyette, üstü başı berbat, kimse ona bakmayacak vaziyette olur. Yaptığı şeyler de kötüyse hiç kimse artık ona, vücudunu hırpalamışsa haramla, kötü şeylerle, yediği, içtiği şeylerle o insan sonunda esfele safilin dedi. İnsan tam aşağının aş- en aşağılığı diye geçiyor Kur'an'da. İllellezîne âmenû ve amilussâlihat. İman eden, iyilik yapan hariç onlar Allah indinde, insanların indinde de dünyada da o kadar düşmezler. Onlar hürmet görürler. Vücutları da kimseyi tiskindirmez. Yaşlandıkça nurları artar. İnsanların saygısı artar onlara. Büyük ecirler var onlara. Memnun olacak ecirler var. Allah Azze ve Celle hikmetle yaratmış diyor. Hikmetlerin en hikmetlisi Allah'tır. Hikmet büyük bir nimettir. Allah Azze ve Celle ondan kendi verir. Çünkü o hikmet sahibi kendisidir. İnsanlara hikmet olarak ne gerekirse, kime gerekirse ona verir. Bu haktır. Allah Azze ve Celle'nin söylediği haktır. Bunu kabul ediyoruz. Allah bize inşallah hayırlı ömürler versin hepimize ki bu sonumuz kötü olmasın. Seneden seneye insan yaşlanır, hali belli olmaz. Gençken de zaten Allah muhafaza etsin gençleri, hem kızları hem erkekleri. Çünkü şeytan çoktur. Şeytan bekliyor avlansın bu insanları, kötü akibete götürsün diye. Kötü yolda sonunda kötü akibet olur. Allah muhafaza etsin. İşte onun için Peygamber Efendimiz gençlere de evliliği tavsiye ediyor ki en mühim şey odur. Şeytanın en kolay ulaşacağı şey odur. Evli olanlar da ailelerine baksınlar, başkalarına bakmasınlar. Çünkü o beladan başka bir şey değildir. Allah dediği gibi insanları en güzel şekilde yaratmış. Senin karın da başka kadın gibi güzeldir. Onun için başkasına bakmaya gerek yok. Allah en mükemmel yarattı. İnsan helaline bakarsa haramdan korunmuş olur. Harama bakmayınca Allah Azze ve Celle muhafaza eder. Allah hepimizi muhafaza etsin. Akıbetimiz hayır olsun. Dünyada da Allah düşürmesin, kimseye muhtaç etmesin inşallah. Ve minallah tevfik. El-Fatiha.